Merhaba arkadaşlar. Bu benim gözü görmeyen kedim ameliyat oldu ya. Gözünden ameliyat olmuştu. Bu beyin omuriliğinden sıvı alındı bunun. E, çünkü yemek yiyemiyor. Sürekli kriz geçirmeye başladı. Bak aşkım bak. Bak. Gözünden ameliyat oldu ama hala düzelemedi. İki, iki buçuk ay olacak. Hala düzelemedi. Hala yemek ben yediriyorum. Hala yani hala doktorlarda, veterinerlerde şeyde uğraşıyoruz yani. Arkadaşlar <clears throat> e, dedim yani benim zaten bu hasta kedim var. E, bu bunu yemeğini ben yediriyorum. Tuvaletini falan yapıyor sağa sola. Bilmiyor, şuuru da yerinde yok. Bazen kuma yaptığı da oluyor, kendi gidiyor. Bazen de etrafa yaptığı da oluyor. Hani benim o kadar e, sorunlarım, yani hem çalışıyorum zaten gün içinde. E, sorunlarım, şeylerim oluyor ya arkadaşlar, bazen bana el resimleri atıyorsunuz, şey atıyorsunuz, işte geri dönüş oradan buradan. E, yetişebildiğime yetişmeye çalışıyorum ama yetişemediğime de yetişemiyorum arkadaşlar. E, çok yorgun oluyorum. Eve geldiğimde de bununla uğraşıyorum. Yemeğini yedirmeye çalışıyorum. Temizliğimiz oluyor, bir şey yemeğimiz oluyor, şeyimiz oluyor. Yani e, yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. E, yapamadığım da oluyor arkadaşlar. Yapamadığımda, yetişemediğimde, yani çok yorgun olduğum için yani hiçbir şey şöyle el çizgisiydi, şuydu buydu yorumlayamadığım da oluyor. O yüzden arkadaşlar e, e, yani arayıp da cevap veremiyorsam muhakkak işim vardır. Çok yoğunumdur. Yani keyfe keder değildir. Çok yoğunumdur arkadaşlar. Gerçekten ya da ya çok yoğunumdur ya çok yorgunumdur. İkisinden birisi. Bugün size e, şeyi anlatacağım. E, bugün e, sabah şu an kaç? Şu an sabah sekiz. E, ben bir saat önce, bir iki saat önce kalktım sabah. E, işlerim vardı. Onları hallettim. E, bir e, çok sevdiğim bir arkadaş, yani kardeşimiz, buradan bana ulaşmış olan bir kardeşimizin de e, şeyine baktım. Venüs uyumlarına. Arkadaşlar Venüs uyumu nedir? <clears throat> Venüs uyumu nedir? Astrolojide Venüs uyumu nedir? Hani deriz ya, bizim burcumuz nedir? İşte senin burcun ne? Ben boğayım. Sen bal- o der ki balığım, o der ki işte teraziyim, öbürü der ki yengecim, şuyum buyum. Yani aslında o güneş burcumuzdur bizim. Aslında bizim Mars burcumuz vardır, Venüs burcumuz vardır, Jüpiter burcumuz vardır. Çünkü hepsinin farklı yerleşimleri vardır arkadaşlar. Bir insanın Venüs uyumu nasıl olur? Yani e, bir insan, hani diyoruz ya, beni sevmiyor. Hani gençler, benim bakıyorum arkadaşlar bana el yorumlattıran. Çünkü ben el yorumlarken aynı zamanda da doğum tarihlerini alıyorum. E, astrolojik harita yorumlam yorumlamalı. Bana genellikle bin dokuz yüz seksen üstü, yani seksen, doksan, iki bin, iki bin bir. E, iki bin bir daha olmadı da yani seksen, doksan, iki binli yıllardaki gençler daha çok şey yapıyor, bu işe merak sarıyor.
Ee, ve genellikle e, izleyici kitlem de hep öyle genç bir kitlem. seksenliler, doksanlılar, iki binliler diye gidiyor. Şimdi bu insanların bana en çok sorduğu şey işte ben birisini seviyorum. Ben birisini seviyorum, o beni sevmiyor. Ya da biz birbirimizi seviyoruz, biz birbirimizden anlaşır mıyız? Biz birbirimizden uyumlu muyuz? Ee, genellikle uyum, hani uyumlu muyuz? Birbirimizi sever miyiz? Şimdi bir genç, e, diyelim ki iki binli yıllarda doğmuş bir genç. Birini görüyor. E, ben onu kendim de deneyimledim arkadaşlar. Görüyorsun, tipinden etkileniyorsun önce, tipinden, kaşından, gözünden, boyundan, posundan, havasından, giyiminden, tarzından etkileniyorsun. Sen onu sevdiğini sanıyorsun. Sevdiğini sanıyorsun. Oysa ki ruhen birbirinizi, yani e, birlikte çıkıyorlar. Bakıyorlar ki birbirlerinden nefret ediyorlar, anlaşamıyorlar, ayrılıyorlar. Ee, işte ilk başta nedir? Sen sanıyor, o sanıyor ki karşıdaki kişi, ay çok güzel kız. Yani güzellik onun, e, işte herkesin bir şey, güzellik, tip, boy, poz, kaş, göz. Yani e, ben ondan etkili, etkileniyor. Etkilenmekle, hoşlanmakla sevmek aynı şey değil arkadaşlar. Sevmek nasıl bir şey? Sevmek Venüs uyumundan olur. Gerçek sevgi, gerçek aşk Venüs uyumu. Şöyle olur. E, Venüs'ü neyse, mesela e, diyelim ki benim Venüs'üm terazi. E, benim Venüs'üm terazi. E, karşıdaki insanın Venüs'ü de terazi. E, iki, iki dost burç ya da aynı burç ya da e, birisi Venüs, e, birisinin Venüs'ü terazi, birisininki boğa, birisinin Venüs'ü te, boğa, birisininki oğlak. Bunlar birbirini sever. Yani birbirini severler arkadaşlar. E, şimdi e, Venüs'ün birbiriyle uyumu vardır. Bir de Venüs'ün birbiriyle zıt. Yani mesela bir insanı da asla sevemezsin. Nefret edersin. Durduk yerde aslında hiçbir şey de yoktur. Belki de çok iyi insandır ama sevmezsin. O insandan sevmezsin. Çünkü niye? Venüsleriniz zıttır arkadaşlar. Venüsleriniz zıttır. Eğer bir insanı e, sever miyim, sevmez miyim? Anlaşır mıyım, anlaşmaz mıyım? E, ya da bu kişi beni neden sevmiyor? Mesela sen o kişiyi seversin, o seni sevmez. Venüs'ünüz uyuşmuyordur belki. İşte buna e, dikkat edin arkadaşlar. Venüs uyumu denen bir şey var. Çünkü Venüs nedir? Venüs aşktır. Yani Venüs aşkın, sevginin, hatta böyle Venüs insanı sınırsız sever, sonsuz sever. E, Venüs öyledir. Venüs'ü hani bir insanın güneşi bile hani boğada olması, boğayı da Venüs yönetmesi, o insanın böyle çok sevgi dolu olması anlamını. Venüs insanı sevgi doludur. İşte e, diyorum ya hani, ama şöyle e, Venüs'ün yüceldiği gezegenler var. Venüs'ün düşük pozisyonda olduğu gezegenler var. Şimdi Venüs'ü akrep, e, diyelim ki Venüs'ü akrep olan insan e, zehirli sever. Yani tutkuludur, tamam tutkuludur, şeydir ama hani çok seviyordum öldürdüm, çok seviyordum şey ettim. Hani böyle tip diyen tipler var ya.
Hani böyle sevgisi öldürücüdür. Ee, hani Venüs'ünün işte Venüs'ü ikizlerdedir. Ama ikizler de böyle yel akıllı sever. Hani e, dengesizdir. E, bir gün sever bir gün sevmez. Değişik değişik. İşte arkadaşlar hani böyle detaylıca da anlatmayayım hep bütün burçları tek tek. Ee, Venüs uyumu, yani sır buradadır aslında. Bir insanın Venüsleri birbirini seviyorsa o insanlar anlaşır. Yani e, anlaştı. Aynı burçtaysa o mükemmel, tadından yenmez ama aynı burçta değil. Hani Venüsleri diyelim ki boğa değil, terazi değil, e, işte balık değil ama e, Venüsleri birbiriyle anlaşan burçlarda. İşte diyelim ki e, dedik ya terazi, e, boğa işte anlaşır. Venüslerin aynı, yani birbirini seven yerde olması. Bir de Venüslerin yüceldiği, ikisinin de yüceldiği yerde olması büyük aşk, büyük tutku, kara sevda. Hani ama o da Venüslerinin yücel, ikisinin de yüceldiği bir pozisyonda, bir gezegende buluşması öyledir arkadaşlar. Şimdilik bunu anlatayım dedim. Ee, bu da aklıma takıldı çünkü biraz önce bir kardeşimizin Venüs uyumuna baktım da e, sonra gençlere bunu bir dipnot olarak e, akıllarında bulunsunlar diye bunu anlatmak istedim. Sağ olun, teşekkürler.